Herkese selam arkadaşlar, ben Zeynep.
Ben de Furkan.
Bugün sizlerle beraber gene F S on dört oynayacağız. Belki bu bizim son oynayışımız olabilir. Yani başka oyunlarda oynayabiliriz.
Evet ama bu seriye devam ediyor olabiliriz.
Yani bu seriye devam edeceğiz ama başka oyunlarda arada atacağız arkadaşlar.
Evet.
Siz yorumları yazarsanız yani bir sürü oyunlar atacağız. Şimdi bu sefer ne yapıyoruz Furkan? Bu arada ben kırmızı traktördeyim, Furkan beyaz. Biz dün tarla ekmiştik biliyorsunuz.
Tarlama ektik.
Bunların pardon şey biçmiştik ya. Bunun yarısı mısır, yarısı buğdaymış.
Evet, şuradaki tarlanın yarısı mısır yarısı.
Hayır, buradaki tarlaydı.
E, bak bu tarla bak.
Hani burada geçiyorum tarlanın içinden hiçbir şey olmuyor.
Gördün mü bak.
Nerede?
O tarlada sıkıntı yok, bu tarla.
Neredesin?
Ama o tarlanın çaprazında bir tarla vardı ya. Bu arada bir tane sarı tank var, ben onu alacağım.
Ha, bunu biçmemiş miydik biz? <gasps> Ay girdim. Bunlar büyümüş.
Evet, hasata, hasata hazır hale gelmiş ama bunlar mısır.
Bunlar ne? Buğday. Mısır mı? Ne biçim bir mısır ya?
Bizim şey mısır biçemiyor. O yüzden biz o makineyi alana kadar orada mısır kalacak. Sen bak bunlar büyümüş.
Aa, neredesin?
Diğer çaprazındaki tarladan.
Evet, ben kaç saattir arkadaşlar burayı gösterdim.
Bunlar en son küçük bir şeydi.
Hı. Büyüyorlar. Dev gibi olacaklar.
Ya şu buğdayların yarısını biçelim mi?
Ee, nereye?
Şu buğdayları biçelim mi? Bu mısırlar kalsın.
Yok ya. Böyle olsun işte, ne güzel. Değişik değişik yer.
Tamam o zaman biçelim mi? Ah, hasata hazır hale getirelim.
Neredesin?
Buraya traktörü koyuyorum, şey yapacağım.
Hı, gördüm seni. Ben de beyaz traktördeyim. Evet.
Sen sesi kıstın değil mi? Gene aynı olay olmaz.
Hmm, ses kısık arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçen gün üçüncü videomuzda birincisi kayda başlamayı unutmuştuk. Ee, ikincisi sesimiz oyunun sesinden hiç gelmemiş. Yani bir kargı bunlar fısırlar onun gibi olmuş. Yani öyle. Şimdi Furkan biçiyor musun?
Hı hı.
Şöyle göstereyim. Hasada hazır hale getiriyor. Ee, benim satacak bir şeyim var mı? Yani ben ne yapayım?
Senin satacak bir şeyin yok ama sen sadece ro- o yeşil romorku al.
Hı hı.
Sonradan ee, sen şurada dur ya da benim borumun altında dur. Ben hemen hem biçerken hem de sana doldurayım.
Tamam. Ee, ben yeşil ramark bulana kadar zaten sen
Ama istersen şuraya koy.
Yeşil ramark yok Furkan.
Nasıl?
Orada ya.
Nerede?
İkisi de yan yana duruyor. Şey paslanmışlar yeşil.
Paslanmışı ben e, önceki şeyde dokuz bin liraya satıyorlar.
dokuz bin yedi yüz elliye satıyorlar.
Ben az önce kendim e, oyuna girmiştim arkadaşlar ama kendime yeni hesap açıp tabii ki de. E, o römorku sattım. Yeşil römorku alacaktım. Sonra dokuz bin liraydı.
Harbiden dokuz bin ha. En son dokuz bin yedi yüz elli liraya satıyordu.
Arkadaşlar bulamadım. Bir saattir dolanıyorum.
Neyi?
Nerede? Ya römork yok, römork.
La şu. Sen şu bizim çiftlik yok mu la? Sen nere? Oo, sen, sen bizim çankıların oradasın. Dümdüz git. Dümdüz. Gördün mü?
Hayır. Gördüm.
Allah'ım ya. Başkalarının tarlalarında, arsalarında dolanıyor ya.
Evet takacağım. Ya yeter. Bunu da takamadım. Ben bu işi yapmıyorum.
Al sen o zaman sadece şu buğdayları biç.
Furkan. Tamam sen onu o römorku tak. Bana bırak.
Al. Senin bir izleyin birkaç sadece nasıl? Arkadaşlar bu arada Zeynep yavaş yavaş düzelmeye başlamış. Yani ilk geldiğinde değildi, ben Zeynep ilk geldiğinde şey demiyordum.
Aa, on beş kalmış benim şarjım. Evet arkadaşlar. Bu videoda yirmi dakika çekemeyebiliriz. Çünkü şarj, şarjda oynarsam desem şarjda oynarım ya. Çekerim, ne olursa olsun çekeceğim. Doldu.
Ben, ben oraya geliyorum, dur.
Şş, neredesin?
Buradayım. Dur dur hele bir dur hele bir dur.
Hem dur. Şurayı da biçeyim.
Yüzde on altı doldu.
Dur, bende de yüzde yüz olarak göster. Şöyle şurada şey yapayım. Bunları da biçeyim de öyle vereyim. Olmazsa e, Furkan dolanma gel.
Geliyorum.
Gelme.
Tamam.
Hepsinin biçtiğini nasıl anlayacağım?
Bu biçer döver neden tekerleri arkadan dönüyor?
Bilmiyorum.
Hiç sorguladın mı?
Hayır.
Çünkü teker şey olmaz diye.
Evet. Biz bence buraya bitip gelelim.
Evet arkadaşlar.
Evet, devam ediyoruz. Üçüncü bölüm bomba gibi geldi. Evet. Ee, hepsinin biç... Furkan bak şurayı biçmemişsin.
Nere?
Bak benim ekranımdan görüyorum değil mi şura?
Aa, gördüm gördüm.
Ben şöyle aralara şöyle bakayım bir. Hepsini biçmiş mi biçmemiş mi kontrol ediyorum. Evet. Aa bak burayı da biçmemişsin.
Nere?
Hemen yanım.
Aha.
Hadi bakalım. Ha, ben şöyle bakmaya devam edeyim. İyice bak Furki. Ya sana niye geçtim ben bir yanına?
Ben de diyorum Allah Allah niye böyle kay? Bana çarpma.
Evet. Hemen bakıyorum.
Sen fren bacım.
Ve kalmamış. Hemen dök. Dök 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 dök. Hemen satayım.
Dur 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 dur.
elli dokuz bin liramız var ve biz yüz bin liramız sen olmasını istiyoruz.
Döktüm.
Döktün mü?
Evet.
Hepsi bitti mi? Ben bunları satayım.
Evet.
yüzde yirmi üç dolar.
Şimdi bak şurada hasatı hazır. Ama bura mısır yok, full şey. Full buğday.
Ama bu mısır ya. Ben bunu satayım geleyim, tamam mı?
Onlar mısır değil ki.
Ne?
Onlar şey buğday. Diğerleri mısır. O mısırlar da bu biçemiyor işte. Onun için bak. Onun için
Arkadaşlar görmüyor Furkan. Şöyle ben göstereyim o zaman arkadaşlara.
şöyle onun için bak. Arkadaşlar bak bu bunun başı içinde ya bu ya bu buğday, bu sadece mısır, bu şey
Burada. Ya bu ya bu arkadaşlar.
ve bak bu da biçebiliyor yani.
Aynen bu da biçebiliyormuş. Ee, onun haricinde bunlar var zaten bizde. Bunlar hiçbir işe yaramıyor zaten.
Ben
Yani yarıyor da şu anda işimize yaramıyor. Hadi bakalım ben bunları satayım. Furkan o zaman kadar hepsini biç bakalım.
Allah Allah.
Evet.
Kaç kişi onu demedim, şurada şey vardı. Arkadaşlar ee, şimdi biz bugün bu bölüm yeni traktör al alabiliriz yani.
Furkan biçe duruyor bu arada. Bize bunu satalım. Araba alalım mı?
Araba yüz kırk bin lira araba ama. Arabayı üçüncü bölümde alırız diyorduk, alamadık.
Aynen. Bugün video on dakika mı çeksek?
<laughs> Yo ne on dakikası kız. Daha kaç dakika? dokuz dakika olmuş daha.
dokuz. Evet arkadaşlar çünkü benim şarjım yedi olmuş.
Ama arkadaşlar biz böyle bromakla arabayı alabiliriz yani.
Bakın beş olmuş. Hatta uyarı da geldi.
Zeynep sen bence şarja tak.
Yani şarjda oynayacağım arkadaşlar. Ee, şar...
Ben videoyu burada şey yapalım, keselim.
Aynen ben hemen şarja takayım. Şarja oynayayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, telefonumu şarja taktım. Ee, Furkan da e, şey dolmuş. O da bana şey döktü. Şimdi ben bunları satışa vereyim ve geleyim.
Zeynep dur. Az daha bir çek.
Azam var.
Önümden çekil.
Ee, ama ben bunları satayım mı? Satayım geleyim arkadaşlar. Furkan doldurana kadar boş boş dolaşmayayım. yüzde on altı dolmuş ve gidiyorum. <laughs> Yani dibinde yani. altmış dört bin liramız var. Şu anda mutlu, mutluyum. yüz bin liramız olduktan sonra arabalar, her şeyi alabilecek. Yani yüz bin lira değil ki araba.
yüz kırk bin lira.
yüz kırk bin liraymış arkadaşlar. Yani daha çok işimiz var. Daha altmış dört bin liramız var.
Arkadaşlar bu bölümde alabiliriz. Ya da bu bölüm başka bir traktör alabiliriz. Bu beyaz traktörü satıp başka bir traktör alabiliriz. Ya da kırmızı traktörü satıp başka bir araba alabiliriz. Ama başka bir şey araba, traktör alabiliriz.
Oralar e, bize kapalı arkadaşlar. Şu anda e, şöyle bayağı çalıştık motor ama traktör yani. Evet, döktü.
Aa, altmış dokuz bin lira. Arkadaşlar biz böyle yavaş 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 parayı bulamayız. Böyle biraz hızlanmamız lazım.
Nasıl bulamayız? Bence buluruz. Şu an yavaş yavaş gittik ve altmış dokuz bin liramız var. Bence buluruz arkadaşlar ya.
Ama hızlı hızlı gitsek yetmiş iki, yetmiş sekiz, seksen dört.
Olabilir. Arkadaşlar yani geç.
Biz çok oyalandık ikinci bölümde. Değil mi?
Hı hı. İkinci bölümde arkadaşlar ben boş boş gezmiştim.
Ne bir de sarı tanker var.
Hatırladınız mı? Ben ikinci bölüme boş boş geçmiş gezmiştim.
Arkadaşlar bir de sarı tank.
Ee, ha Furkan dakika, hala ikinci izlemeyen varsa e, hemen izleyebilir. İkinci bölümde de arkadaşlar boş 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 ben gezmiştim. Furkan da üç iş yaptı. O da boş boş gezmişti. Onun haricinde hayvanlara baktık. İşte tarlaları falan gezmiştik. Eğer hatırlayanlar varsa veya izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Evet, neredesin Furki?
Ben gene fullledim.
Tamam gel dök bana. Evet arkadaşlar, Furkan bayağı bir bitmiş. Çok az kalmış. Gel.
Ben diyorum hızlı ilerleyelim diyorum. Ay yarısı yere döküldü.
Dökmeden. Hadi bakalım.
Bitti mi?
Hı hı.
Tamam. Sen istersen buraya da bir ondan sonra yanıma gel. O zamana kadar ben de römorku şuraya koyuyorum arkadaşlar. Ve ay pardon. Bu kırmızı traktörün orada yüzde doksan üç.
Arkadaşlar bu arada bizim böyle sarı tankere ihtiyacımız var.
Benzin doldurayım.
Çünkü başka tarlalarda şey oluyor.
Ee,
Ya da benzinlik o tarafta sarı tanker benzin dolduruyor arkadaşlar.
ne? Hı. Ne kadar Furkan?
Ne? on dört mü?
Ne kadar?
on bin mi öyle bir şey?
Ee, ben hemen satın alayım isterseniz arkadaşlar.
Ben alayım. Dur. Sen alamıyorsun ki ben alayım.
Sarı tank.
on dört bin liraymış. O yüzden o bize lazım olacak benzin doldururken.
Hani
Aha bak. Alıyor.
dur.
Aldım. elli beş bin liramız kaldı.
Arkadaşlar ya para kazanıyor, kazanmak falan derken e, daha da e, bunu aldım bu arada arkadaşlar. on dört bin liraya bunu aldım.
Zeynep sen hangi romanda?
Aa, römork pardon. Araba burada. Gel.
Tamam şunu koyayım şuraya kırmızı traktör.
Neredesin?
Artık biz kırmızı traktörü kullanmıyoruz.
E, işimize yarar. Gel.
Dur şöyle bir dönerek boşalt.
Hem e, buğday satalım mı? Depoda var mı buğday?
Yok.
Hmm.
Biz depoyu doldursak sonradan satsak mı direkt mi sat? Direkt satalım bence.
Direkt satak da. Yani römorkla motor or motoru al.
Dur ben de seninle geleyim. Dur şuraya park edeyim. Motorla değil sana çarpıp.
Hayır, traktörü al. Traktör, kırmızı traktör.
Evet.
Kırmızı traktörle combo yaparak gidiyoruz arkadaşlar.
Dur dur.
yüzde yirmi üç yapsak da
Kornayı bas Zeynep, kornaya bas.
arkadaşlar duymaz korna sesini.
Zeynep sen neredesin? Ben Zeynep sen şey sen satmaya git.
Full kıstım.
Ben buradan markete gidiyorum.
Niye? Ha, şeyi alacak arkadaşlar.
Hı hı.
Furki. Evet. Hemen ben bunları satayım arkadaşlar. Ondan sonra çok merak ettim. Gerçekten su tank şey pardon. Su tankerim, benzin tankerim neydi işte o.
Benzin tankeri.
Aynen, benzin tankerini çekeceğim. Benzin
Normalde biz benzin doldurabiliyoruz ama biraz uzakta kalıyor. O yüzden direkt doldurmamız için yani.
yüzde yirmi dokuz e, pardon yüz yirmi dokuz benim benzinim bayağı var. Oysa ki beyaz traktör bugün bayağı bayağı çalıştı arkadaşlar.
Hangi traktör?
Beyaz traktör.
Bana kırmızı traktör diye anladım.
Ama hala benzinim yüz yirmi dokuz.
Bak, benim ekrana gel bir bak.
Bence çok iyiyim. Furkan ekranına baktım.
Bak şimdi direkt fullenecek. Direkt yüz yirmi olacak bak. Benim ekranda mısın?
Evet arkadaşlar da senin ekranda.
Gördünüz mü? Ama para gidiyor ya. Doldururken. Ama tanker sınırsız yani.
Keşke para gitmese. Zaten parayla alıyoruz.
Evet, benzin. Normalde de benzin parayla alıyoruz.
Yani hayır öyle değil. Hani bizim kendimize ait ya. Onu istemeyse ben kendime döneyim. Daha çiftliğe götürmedim arkadaşlar.
Ben şu köprüden geçeyim. O köprü çok eğlenceli.
Evet. İkinci bölüm müydü? Birinci bölüm müydü? Tam hatırlamıyorum ama köprüden geçmiştim arkadaşlar. Birinci bölümdü sanırım ama tam hatırlamıyorum.
Arkadaşlar o köprü çok eğlenceli ya.
Evet ya, ben de geçmiştim. Hatta e, belki bizi takip edip izleyenler var.
Aa bak yeniden geçiyorum bak. Oo.
Furkan.
Burası çok zevkli ya.
İşte Furkan'a bakıyoruz arkadaşlar. Bu köprüyü ya birinci bölüm ya birinci bölüm
Bakar mısınız arkadaşlar şu manzaraya? Bakın şöyle uzak, ekranı uzaklaştırdım. Bakın şöyle.
ya birinci bölümde ya ikinci bölümde ben de geçmiştim. Çok iyi.
Bakın arkadaşlar şurada bir tane köprü var görenle böyle. Kırmızılı gibi değil mi?
Nerede?
Şu ileride hemen ilerimizde.
Yok ya. Hadi geç. Ben de o zaman kadar çiftliğe götüreyim artık.
Wow. Aa, o tren rayıymış.
Hı. Arkadaşlar eğer isterseniz bu haritayı full gezebiliriz Furkan'la.
Evet.
Ama siz yorumları hiç yazmıyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Yorumlara bir kişi bile abi şöyle yap, abi böyle yap yazmıyor.
O yüzden bizden ne çekeceğimizi bilmiyoruz. Sizin yani sizler ne seviyorsunuz, ne istiyorsunuz onu da bilmediğimizden dolayı sizi memnun etmeyen, işte eğlendirmeyen videolar, yani eğlendirmeyen derken mesela bazıları bu oyunu sever, bazıları sevmez. Onun gibi.
Zeynep bir de Farming iki bin yirmi ve iki bin yirmi ikide e, böyle arıcılık, hayvancılık, kuzuculuk, sonra da köpekçilik, kedicilik böyle şeyler var.
Bu arada arkadaşlar biz ne demiştik? Süt. Biz ne demiştik? Furkan bir dakika, aynı anda konuşmayalım. Biz bir kere demiştik yani birinci bölümde tam hatırlamıyorum. E, süt işine başlayalım yani demiştik. Belki aa,
Arkadaşlar belki şey yapıp yetmiş altı bin lira lazım arkadaşlar. Sonra da ondan saman yapacağız. O samanları yerken hem sütü oluşturacaklar. Zaten bedava olarak tank bize gelecek.
aynen arkadaşlar. Furkan sen hala yollarda mısın?
Evet.
Videomuzu kapatacağız. on sekiz dakika olmuş.
Evet, daha fazla dediğim gibi daha fazla Furkan gelene kadar konuşayım. Daha fazla böyle içerik istiyorsanız lütfen bakın beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, böylelikle ben bu serilerin daha çok gelmesini anlayacağım. Bir de yorumlara istediğiniz bir oyunu varsa yazın. Her oyunu oynarız. Yeter ki siz yazın. Evet, Furkan da geldi. Su tankerimiz hayırlı ol- Aman ne su tankeri. Benzin tankerimiz hayırlı olsun. Nerede Furkan? Gel bir bakayım, bir doldurayım. Yüzde yüz yirmi beş olmuş.
O yüz ellilerde yanına git.
Gel. Evet, gidiyorum arkadaşlar. Evet, dolmadı.
Doldu. Dur bir de ben. Bir daha dene.
Evet, doldu. yüz elli doldu. Hemen şunu arkama alıp gezdirebilir miyim?
Gelir.
Gerçekten çok bayağı bir e, şeyler almayı düşünüyoruz.
Ya sen niye hiçbir şey takamıyorsun arkana?
Bilmiyorum.
Bak. Gel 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 dur.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle gezdiriyorum. Şöyle bakın siz de. Woo! O zaman videomuzu bitirelim. Arkadaşlar dediğim gibi beğenmeyi, like ve eğer sizin de istediğiniz ve bildiğiniz bu oyunlar varsa yazmayı unutmayın. Biz oynarız ama fakat o iki kişilik olursa e, daha iyi olur arkadaşlar.
Ama tek kişilik olursa da gene olur değil mi?
Tabii ki de tek kişilik olursa da gene oynarız ama iki kişilik olursa daha iyi olur. Çünkü Furkan'la hani yan yana oynamak falan da. Sizin de dediğim gibi online bildiğiniz,
Hem hem online korku oyunu olursa yani. Yani iki kişi korku oyunu olursa hem biz korkmamızı engelleyebiliriz.
evet. Hani e, o, dediğim gibi online oyunları yazabilirsiniz.
Evet.
Çok çok seviyoruz.
Tek kişilik oyunlar da yazabilirsiniz.
Aynen. Sizleri çok çok seviyoruz. Hoşçakalın. Güle güle.
Bay bay.
Bye bye.